Geçtiğimiz hafta Di Natale ile oynamıştık. 16-0 yapmayı başarmıştım. Hatta 17-0 yapmıştım. Son yani 16'dan sonraki maçı vereceğim. Yok, rakip bana maçı verdi. 17-0'dık. Ondan sonraki maçı artık biraz da zorlanmıştım, yorulmuştum. Rakibe vermiştik ve 17-1, 17-3 yapmıştık. Normal şartlarda Mbappe alacaktım biliyorsun ama Mbappe'yi alamıyoruz. Çünkü param yetmedi. Kulübümde bunlar var ama bunları her şeyi satarsam Mbappe'yi alabiliyoruz. Ama tabii ki biz ne yapıyoruz? Öyle bir şey yapmıyoruz. Bugün VL maçlarını bitireceğiz Cuma gününden ve Cumartesi günü boş geçip Pazar gününe bakacağız. Ve şunu da söyleyeyim size, Mbappe'yi aldıktan sonra paket biriktirmeye başlayacağım. Geçen seneki gibi olmayacak. Çünkü FIFA 20'yi ben çok beğenmiştim. 21'i hiç beğenmemiştim. 22'de gayet beğeniyorum. Birazcık daha adapte olmak gerekiyor. Mbappe'yi aldıktan sonra paketler zaten coin geliyor her hafta hesaba. Biliyorsun Rivals'tan ve FUT Champs'ten coin geldiği zaman bir ayda Kante'yi alabiliyoruz. Kante, Mbappe, Ronaldo'muz olduğu zaman zaten defans hattımız meta. Geriye pek bir şey kalmıyor. Haberiniz olsun, Team of the Year'e yine paket açılımı olacak. YouTube videomdaki 100K'lı paketi açtığım zaman bayağı bir duplicate geldi. Cross vardı galiba. Onlar da varken ben de yaptım. Daha mantıklıydı. Fofana da olabilirdi ama ben Fekir'den yana kullandım tercihimi. Şöyle bir sıkıntı var ama ben Dembele'yi forvette oynamak istemiyorum. Fekir'i oynatmak istiyorum. Sanki böylesi daha iyi olacak gibi. Çünkü Dembele bazen çok geç reaksiyon gösteriyor. Ben ona katlanamıyorum. Kadrom bu şekilde. Sol bekte tarihin en kötüsü Nuno Mendes var. Farklı olarak Saint Maximin var bu hafta. Sağda normalde şey oynuyordu bizde. Mahrez oynuyordu. Yine farklı olarak da Fekir'imiz var. Böyle gireceğim bu hafta. Hakkımızda hayırlısı olsun. 12 yapmaya... Ya 16. Tamam 16 ama 12. 16 hadi 16 diyorum. Full konsantre. Bugün maçları bitiriyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Taktiğim böyle. 4-2-2-2. Dengeli dengeli. Direct passing. 45-45 50. Bunu böyle bıraktım. <coughs> İşin sırrı 4 var. Ronaldo solda, Fekir sağda. Dembele sağda, Saint Maximin solda. Arkaya koşu yap demişim Fekir'e. Bruno geride kal değil, dengeli merkezi kapat. Geride kal merkezi kapat. Geride kal, geride kal. Bunlara da defansa geri gel. Haftanın ilk VL maçı. Lelino Kiss. Fekir takımındaki ilk golünü atıyor. Aferin. Bu kartı yapmakla yapmamak arasında kalmıştım ama ucuz Messi diyorlar abi. Ucuz Messi'si yapmak zorundasın. Hayret, Dembele pas attı. İsabetli pas attı Dembele. Helal olsun. Çok güzel gol. Çok güzel gol. Çok güzel gol. Helal. Böyle bir şey, böyle bir güç yok. Çizgi tıpası. L2 R2 driblingi kullandım. O top nasıl çıkmadı diyorsan. Başka bir açıklaması yok çünkü.
Fekir tufası. Fekir. House Creator. Geçenki rakipte de Inform Vinicius vardı ve Martinez'i bayağı görüyoruz. Oha, atak pozisyonu çok iyi. Kaleciyi bol rolla geçiyoruz. Temiz, hiç ne aşırtma yok, plase yerden driven. Direkt kaleciyi bol roll abi. Driven. Ooo. Szczesny sattı. Eski takım arkadaşına şey mi yaptı yoksa bir kıyak mı geçti? Şikeli maç abi. Bu şikeli maç. Player switch yapmıyor abi adam. Allah'tan bacağının arasından geç. Şut çeksem belki gol olacak. Adam player switch yapmıyor mesela. Dembele. Sahneye çıkıyor Dembele. Fekir'i iyi ki forvet almışım. Evet. 3. maç. 3 maçtır İtalya sevdası. Huu! Fekir tufası. Ben bir davarım. Atamaz Mertens. Yapma be. Yapma be. Times'ı... Rakibimin time'lı vurup vurmadığını görebiliyor muyum? Let's go. Aynen kanka atarsın. Nasıl geçmedi o? Oo. Nuri babacığım çok iyi pastı. Ya işte pussisin. Önceki herif maçtan kaçtı. Şimdi bu ondan daha iyidir kesin. Teşekkür ederim. Upamecano. Lütfen. Lütfen çıkma. Güzel penaltı. Güzel penaltı. Soğukkanlı bir şekilde. Hiç acele etmiyorum. Hiç kaleciyle işim yok benim. Sadece boş adam bulmam. Ekstra pas. Net penaltı. Adam maçtan çık. Umurunda değil ki zaten maç. Bu herifin umurunda değil maç. Gerçekten diyorum bak. Bir sonraki maç Amaranto.
Beklemiyordum bu kadar iyi oynayacağını. Temiz. Fernanj'ın koşusu. Let's go. Tertemiz. Tertemiz textbook. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Scoop turn. Allah'ım sen büyüksün. Scoop turn'le bizi bu kanser maçtan kurtardın. Oğlum kaçıncı İtalya kadrosu? Müthiş. Herkes İtalya. Bu adam tehlikeli bak görürsün. Adam çok fena sıçtı. Patla ne olur patla. Olamaz. Abi Marquinhos nasıl bullileniyor Dybala tarafından? Aubameyang. Süper sabımız. Güzel gol. Benim hatam bu. <laughs> Sakın yavaşlama, kırarım kafasını. Sakın yavaşlama, eyvallah eyvallah. Kornere diktim topu. Ha okey. Losers. Kral o nasıl laf ya? Losers falan deme. Herkes İtalya bu hafta. Oynadığım 6. rakipte de hepsine İtalya galiba. Oo, Dembele tufası. Beklenmedik. Yes. Abi Newcastle sence 4 yıl sonra dünyanın takımı olmaz. Yapma Volkan yapma. Çok basit gol. Elim R1'e bastığı için pas atarken gol yedim. Offside, offside, hayır offside. No, offside yok. İndir lütfen indir. Lütfen indir. Lütfen indir. Lütfen indir. Lütfen indir. Sen de indir. Daha başka bir şey istem olacakmış hayatta herhalde. Hayatta başka bir şey istem gerçekleşecekmiş ve bu hakkımı bu kontradan kullandım. Dima the King, SBC hastası. Bu adam hasta bence. İyi oynuyor. Tamam, dikkatli oynayalım, yenelim. Kimpembe ayağını mı çekti? Drop mu girmiş? Oo bayağı drop girmiş derken gol yedik. Drop var mı diye bakarken. Drop var mı diye bakarken gol yedik. İnanamıyorum ya. Ya bir saniye bak, yarım saniye kafamı çevirdim ya. Yarım saniye. Gerçekten acımasız ya. Yeme yeme şunu yeme. Shit. Çıkmayacağım maçtan. Sakin. Bir tane golü şey yedik. Duracağım. Bir tane gol atmak istiyorum sadece. İlk yarı bitmeden temiz oynayalım. Sadece temiz oynayalım. Bak 3-0 geriye düşmüş olabiliriz. Hiçbir şey bitmiş değil. Adam iyi oynuyor da olabilir. Ama maç henüz bitmedi abi. Hiçbir şey bitmedi bak. 4'ü yersem tamam.
Süper. Yes! Ben bunu kabul etmiyorum. Ha, dileğe bak ya. Bu oyunun dileği. Bu benim internetten dolayı değil. Oyunu attırmadı. Ya da neyin dileği bilmiyorum. No, bu ne? Ya bu herif şaka mı? Yes! Fekir. Fekir. House Creator. Oo, Timo Kante. Timo Kante skor. Kelime oyunu var, yakalayamadım. Fernando Torres yok edecek bizi. Başımız belada. Bu adamı yenemem ben. Bu adam hastalıklı gibi oynuyor çünkü. Hayır ya, aman. Pas atacak. Düz şey Baby Ferdinand, şey Fernando Torres o şutu atamaması lazım. Yes, let's go. Offside ver lütfen. Güzel, çok iyi hücum, çok iyi hücum. Aslında okudum sağ da bir tık geç okudum. Fekir, House Creator. Let's go Fekir! Fekir, House Creator. Abicim. Değişik bir oyun bu ya. Ben bu golün hak edilmiş ya da herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Direkt sol. Aa, bu gol bak, bu gol bak, bu gol işte bak, bu gol işte. Ben bu oyunu yıllardır oynuyorum ve bunu bilerek attırmıyordum. Yemin edebilirim. İbneliğine bu insanın sinirlenmek için yapılmış bir şey. Buna sinirlenmiyoruz. Gol yersek de gülüp geçiyoruz abi. Yoksa gülüp geçmezsek.
Bir futbol abi, sen nasıl yaşıyorsun ya? Sen futbolu böyle mi oynuyorsun dışarıda ya? Manyak mısın nesin birader ya? Manyak mısın nesin ya?
La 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 sol, la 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 sol, fa sol, fa sol, la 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 sol. La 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 sol, la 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 sol, fa sol, fa sol, la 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 sol. Yok ettim. Yok ettim herifi. Kobemir special yaptım onu. Seveceği bir şey verdim. Cezayirler bir başka dostum. Zidane. Asıl yeri Cezayir biliyorsun. Bu Cezayirler bir başka. Oradan görmüştüm. Zidane hareketi bu. Bugün değil dostum, bugün değil. Gerçekten çok keyifliydi. Gerçekten inanılmaz bir hayat. Hızlı kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.